Minişler.
Ayrı ikizler. Ay çok kötüyüm. Alo Üzüm, acil gelmen gerekiyor. Ben çok kötüyüm. Galiba ikizler geliyor. Acil hastaneye gitmem gerekiyor. Ne diyorsun Yaprak abla? Tamam tamamdır, hemen ambulans gönderiyorum sana, hiç merak etme sen. Yaprak abla tamam, hemen yat şuraya. Dur, iyi olacaksın, hiç merak etme. Sakin sakin sakin. Evet, ikizlerin oldu Yaprak abla, kalkabilirsin. E, iyi sen biraz gezin istersen. Çünkü yani iyi olman gerekiyor. E, biraz gezin de ayakların açılsın. Ya iyi gibiyim gayet ama çok yoruldum. Ben bir su içeyim, bir çıkıyorum ya şöyle. Ah, of iyi gibiyim ya ama ben bu ikizlere nasıl bakacağım? Durumum da yok. Zaten eşim de vefat etti. Bir yol bulmam lazım. İkisine de bakamam ki ben.
Yine olmadı, yine olmadı ya, yine olmadı.
Yine bebeğimizi kaybettik. <laughs> Aa, bu kadın da kim? Aa, bayağı durumları da iyi gibi, gibi görünüyor. Elmas kolyesi falan var. Acaba ben çocuğumun birini onlara mı versem? Üf, ne alaka Yaprak ya? Ama nasıl bakacağım ki? Durumları da iyi, çocukları da olmuyormuş. Neyse, bunu bir düşünmem lazım. Gayet iyiler. Ee, böyle senin için sepete koydum ikisini de. Ee, sen götürebilirsin değil mi? Evet evet ben götürürüm Üzüm. Hiç merak etme. Çok teşekkür ederim her şey için. İyi ki varsın. Rica ederim Yaprak abla, ne demek? Hemen şuradan çıkışlarını yapalım. Ee, ben sana gönderirim artık. Tamamdır Üzümcüğüm, çok teşekkür ederim. Ee, tamam çocuklar, ağlamayın, geldik eve. Çıkırt çıkırt. Yoruldum ya. Azıcık şöyle uyuyayım bari.
Bir saat sonra.
Dur. Ah, bir saat uyumuşum. Çocuklar hiç ağlamadı, inanamıyorum. Ama ben ikisine de bakamam ki. Bence ben o konuşan iki çifte bu çocuklarımdan birini vermeliyim. <laughs> Bu benim için çok zor olacak ama yapmak zorundayım. Kızım, çok üzgünüm ama yapmak zorundayım. Lütfen beni affet. Geldim ya. Burası olması gerekiyor evlere. Umarım burasıdır. Bir not da yazdım. Gel bakalım kızım. Emin ellerde olacağına inanıyorum. Notu da koyayım. Ding dong.
Ah, o da kim be? O da ne? Bu, bu, bu bebek mi? Üç. Bu bebeği buraya kim bırakmış? Daha yeni doğmuş. Ah, bu not ne?
Sevgili Elmas Hanım, sizi bugün hastanede gördüm. İki tane ikizim doğdu. Eşim olmadığı ve durumun, durumum olmadığı için bu ikizlerden birini size vermek zorunda kaldım. Sizi de ağlarken gördüm hastanede. İnşallah bu iyi bir şeydir. Ama iki kızıma da bakamazdım. Kızım size emanet. Size güveniyorum.
Olamaz. Bu çocuk benim oluyor yani. Bu çocuğu hemen götürmem lazım eve. Burada bırakamam ki bu sokakta. Tamam. Gümüş, Gümüş. Ne oldu aşkım? Gümüş. Bir kadın buraya bir yeni doğmuş bebek bırakmış ve bir not yazmış. Notu okuyabilirsin. Ah, ne diyorsun sen ya? Hemen okuyayım. Ne? Bu not gerçekten ne? Evet, bizim bir çocuğumuz oluyor. Bu çocuğu sokakta bırakamazdık değil mi? O yüzden yani bizim bir çocuğumuz da olmuyor. Bunu bence sahiplenelim biz. Çok iyi düşünüyorsun Elmas. Ama bunu bilmemeli. Yoksa çok üzülür. Dokuz yıl sonra.
Anne, anne ben uyandım. Günaydın Kirazcığım. Ee, uyandıysan o zaman e, kahvaltı yapmamız gerekiyor. Ama evde çok bir şey kalmamış. Ben sana para vereyim istersen. Ee, sen bir ekmek al da gel, olur mu? Dur şurada para olacaktı. Al bakalım sen bunu. Ee, iki ekmek al. Ee, birazcık da yumurta kırar yeriz işte öyle. Tamam anneciğim, olur olur. Ee, ben o zaman hemen bir koşu gidip alıyorum. Tamamdır kızım, ben birazcık şöyle yatıp televizyon izleyeceğim. Tamamdır anneciğim, hemen gidiyorum ben. Ee, kapıyı e, ben çaldığımda ben Kiraz derim anne. E, sen öyle açarsın. Tamamdır tamamdır kızım, merak etme sen.
Hadi.
Hadi ben çıkar.
Yepyeni bir gün uyandım. Gerçekten çok mutluyum bugün. Aa, bugün okulda yok. Annem ve babam uyanmıştır çoktan. Hemen onun yanına gideyim. Anne, baba.
Efendim kızım. Anne baba, dün söz, dün siz söz vermiştiniz. Ben tek başıma markete gideceğim. Aa, unuttum kızım. Tamam gidebilirsin. Ben sana parayı vereyim. Kızım nakit kalmamış. Ben sana kredi kartı vereyim. Al. Te- teşekkür ederim anneciğim. Hadi görüşürüz kızım. Görüşürüz. Kapıyı açarsın sen.
Ha? Sen benim aynımsın.
Sen de benim aynımsın.
Aa, aa, olamaz. Yani paralel evren diye bir şey olmadığına göre yani ikizim de yok benim.
Benim de yok.
Bir dakika bir dakika ama sen benim tıpatıp aynımsın. Cidden her yerimiz aynı. Ne yapacağız şimdi? Ee, senin ailen nerede? E, gidip bir sorsak mı? Çünkü bu kadar benzememiz yani bence normal bir şey değil.
Bence biz kardeşiz. Hemen bilirim ben.
Nereden biliyorsun? Pardon da. Yani kardeş olup olmadığımızı hem benim annemin bir tane çocuğu var. Nasıl ikizi oluruz ki yani? Ne alaka?
Bilmiyorum artık. Bakacağız da göreceğiz.
Neyse, e, sen ailenin yanına beni götürebilir misin?
Götürebilirim.
Tamam ama hızlı olmamız lazım çünkü annemin haberi yok. E, kaybolmamam falan gerekiyor. Çok bilmiyorum. Sana güveniyorum yani yeni karşılaştık ama.
Ben seni tekrar buraya getiririm. Ve alacakların neyse alırsın ve tekrar evine gidersin. Merak etme, sen bana güven.
Tamam, e, hadi gidelim o zaman. Gel. Ya Kiraz yarım saat oldu gelemedi. Bu kıza bir şey mi oldu ya? Ee, çok endişelendim. Ee, bence gelmeliydi on dakikaya. O kadar da uzak değil ki market. Ben bir dışarı çıkıp hemen bakayım. Oha! Eviniz burası mı?
Evet.
İnanamıyorum, çok güzelmiş. Bence senin benim ikizim olmana imkan yok. Çünkü biz bu kadar e, şey değiliz. Şey. Şey değiliz işte ya.
Aa, öyle bir şey olmaz. Ben senin ne diyeceğini anladım da neyse.
E, tamam e, o zaman kapıyı çalalım ama annem meraklanmıştır. Hızlı olmamız gerekiyor.
Tamam, hadi ben çalayım. Dinzong. Ben gel... Ne? Yani siz, siz... Ne oldu anne?
E, bu kız benim aynım. E, biz neden böyle bir şey olduğunu çok merak ettik ve e, annemin yanına götüreyim dedi. Ben de geldim.
Aa, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten.
Kiraz? Ne? Anne, biz bu kızla e, markette karşılaştık ve bu kız benim aynım ama ikizim olmasına imkan yok. E, kızım şey şey ikizim mi cidden? E, bir şey söyleyeceğim. E, siz Elmas Hanım'sınız değil mi?
Evet, ben Elmas Hanım'ın.
E, dokuz yıl önce her şeyi anlatmak gerekirse dokuz dokuz yıl önce e, kapınıza e, kızınızı bırakan kişi bendim Elmas Hanım. E, ikizlerimi doğurduğumda hiç durumum yoktu.
Ne?
Şu anda pek yok. İkisine bakamayacağım için Kiraz'a bile zor bakıyorum. Ve hastanede sizi görmüştüm. Ve ya durumunuz çok iyiydi. Aksine çocuğunuz olmuyordu ve ben kızım, diğer kızımı e, size vermek zorunda kaldım.
Ne? Şu an inanamıyorum. Yani, yani çileği bu kapıya bırakan siz miydiniz ve o notu bırakan?
Evet. Evet, o notu yazan da bendim. Ne? Anne inanamıyorum. Bana neden söylemedin dokuz yıl olmuş?
Ben sana demiştim, ben sana demiştim, ben sana demiştim.
İnanmıyorum.
<laughs>
Sen nasıl şaşırmadın böyle bir şeye ya?
Yani aslında şaşırdım ama bunu biliyordum. Çünkü dediğin gibi yani aynı olmamız bir bilindik değil yani.
E, kızlar haklısınız ama e, sen asıl benim kızımsın. Buna mı şaşırmadın?
Anne, senin böyle biri olacağını bilmiyordum. Ama öbür annem, sen niye bana bunu böyle söylemedin? Benden neden bu kadar dokuz yıl sakladınız? Bunu gerçeğini söyleseydiniz belki daha güzel bir hayatımız olabilirdi. Kardeşimle beraber vakitler, vakitlerimiz daha güzel olabilirdi. Markette tanışmaksa.
Tamam.
Anne ya, inanamıyorum sana.
Tamam, bağırma, bağırma kızım. Ee, ben söylemeyi hiçbir zaman düşünmüyordum ama nasip bu zamana denk geldi. Ama artık ne yapabiliriz bilmiyorum. Nerede kalırız, ne yaparız?
Kızım, lütfen bana kızma. Yani benim de yapabileceğim bir şey değildi ki bu. Ama anne, bunu söyleyebilirdim. Bu senin yapabileceğin bir şeydi asıl. Güç. Şey, e, sizin baktığımıza göre çok bir durumunuz yok. Bizim evimiz de çok büyük. E, kızlar da...
E, ama kabul edemem, olmaz öyle bir şey. Lütfen hayır. E, istiyorsa Kiraz kalsın, benim dönmem gerek.
Hayır hayır, lütfen beni dinler misiniz? Evimiz çok büyük. E, bizim de boş odalarımız var. Bunlar da Kiraz ve Çilek de kardeş olduğunu öğrendiklerine göre onlar aynı odada kalabilir.
Yes!
Siz de yukarıda kalırsınız. Böyle bir güzel bir hayat geçiririz. Bence buna tamam diyebilirsiniz.
Evet evet evet.
Evet, evet, evet. Sonunda bir kardeşim var. Yeah!
Yaprak anne evet lütfen. Bunu bunu hayal ediyordum ben. Ben bu yaşıma kadar bir kardeşim olsun istiyordum. Hadi lütfen.
Ben de. Ee, ama ne diyeceğimi bilmiyorum. Size mahcup oldum gibi Elmas Hanım ama... Peki tamam. Kızlar da çok istiyor zaten. Tamam o zaman. Yes! Benim de bir kardeşim var. Benim de bir kardeşim var. Hadi o zaman girelim.
İçeriye girin hadi.
Hadi girelim o zaman. Ayrı ikizler, minişler videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.